Herkese merhabalar. Bugünkü misafirimiz Ford Fiesta. Aracımıza pasta polisaj uygulaması yapacağız. Aracımız ilk alındığı günden itibaren hiçbir şekilde pasta veya e, cila uygulaması yapılmamış bir araç. O yüzden çok boya yüzeyi çok kötü bir vaziyetteydi. E, aracımıza yoğun bir çalışma yaptık. E, daha sonrasında aracımız ilk günkü haline kavuştu. E, boya atık olan yerler kendi renginde, aracın renginde rötuşları yapıldı. E, yıkaması gerçekleştirdikten sonra boya korumamızı sürdük ve müşterimize aracını teslim ettik. Sizlerin de bu tarz araçları varsa, bu tarz ihtiyaçlarınız varsa bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Herkese mutlu günler diliyorum, mutlu sürüşler.